Ve Kripto Kafaların yeni bir videosuna da hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, Shibarium tarafı biraz sıkıntılı da olsa, çalkantılı da olsa faaliyete geçti sonunda. Ancak Shibarium yatırımcıları bundan sonrasını gerçekten merak ediyor. Çünkü Shibarium gerçekleştikten sonra uçacak, kaçacak diyen bir sürü insan oldu. Ancak Shiba videolarımı açın abi, izleyin. Bakın son Shiba videolarımı açın, izleyin. Shibarium geldikten sonra ben fiyatın düşeceğini söyledim. Söyledim mi? Söyledim. Çünkü dedikodu al, haberde sat olacaktı. Shibarium tarafında da öyle uçacak kaçacak işte büyük rakamlar söyleniyordu. Bakın Shiba'nın 1 sent ihtimalinin bile Shibarium'la birlikte 9,5 yıl olduğunu söyledim sizlere. Bence 1 sent iddialı yüksek. Tabii ki kripto para sektörü her an her şey olabilir. Yanılabilirim. Keşke yanılsam. Bak keşke, bu konuda yanılmayı çok isterim. Sizler kadar çok isterim. Shiba'da neler oluyor? Shibarium tarafında ne süreçteyiz? Ayda 5 trilyonluk bir Shiba yakma iddiaları vardı. Hangi aşamadayız? Videonun devamında detaylıca anlatacağım. Öncesinde beğenip abone olursan çok sevinirim. Hazırsan başlayalım. Shibarium'la birlikte uzaya çıkacak, şöyle olacak, böyle olacak iddiaları dönüyordu ancak kripto paralarda böyle bir dünya yok. Boğa sezonunda olsak belki bir düzeltmeyle birlikte devam ederdik yükselişimize. Ancak ayı sezonundayız. Ben düzeltmenin geleceğini söyledim. Hakeza öyle de oluyor. Ayı sezonunda birazcık ters indikatör mantığıyla bakmamız gerekiyor olaylara ve kripto kafaları takip etmemiz gerekiyor sıkı sıkıya. O yüzden zili aç ki videolarımı kaçırma. Bu noktada iddialar vardı ancak aklınızda bir soru vardı. Shiba'lar ne zaman yakılmaya başlanacak? Yani etkin olmayan, herhangi bir ulaşımın olmadığı cüzdanlara Shiba'nın aslında transfer edilmesi gibi düşünün. Burn'ü, yakılması olayı bu oluyor. Aslında herhangi bir coin yakılmıyor. Ortadan kaybedilmiyor. Sadece anahtar kelimelerin kimsede olmadığı, hiç kimsenin ulaşım sağlayamadığı bir adet cüzdana bu coinler transfer ediliyor. Bu da ne oluyor? Piyasadan çekilmiş oluyor. Shiba Burn nedir sorusunu soracaksan senin için en doğru cevap bu olacaktır. Ancak bu noktada Shibarium tarafında önemli bir gelişme bizler için var. Shibarium ağındaki cüzdan sayısı şimdiden 1 milyona ulaşmış durumda. Shibarium tarafına aslında yoğun bir ilgi var. Evet fiyat düşüyor. Evet yatırımcıyı üzen bir durumla karşı karşıyayız. Ancak yoğun da bir ilginin olduğunu altını çizmem gerekiyor. 1 milyon adet cüzdana 3 Eylül yani dün ulaşmış durumda. 15-16 gün gibi kısa bir sürede 1 milyon adet cüzdana ulaşıyor. Bu demektir ki uzun vadede çok daha fazla aktif cüzdan sayısını burada göreceğimizi düşünüyorum. Yani Shiba için uzun vadeli olumluyum. Ancak 1 dolar olacak, 10 sent olacak falan o tarz şeylerden bahsetmiyorum. O tarz şeyler söylemiyorum. Shiba 1 sent olur mu videomu izle. Shiba ile birlikte önceki videolarda neyden bahsetmiştim size? Bone diye yazılıyor.
Onun bir noktada artık biraz işlevsel bir kripto para projesi olacağını, yani Shibarium'la birlikte işlevsel bir işlevi olacağını söyledim. Bu ona bir değer biçiyor arkadaşlar. Proje tarafındaki gelişmelerle birlikte işlevi olan bir proje haline gelebilir Bone, ki gelmeye de başladı Shibarium'la birlikte. Ancak bir noktaya dikkat çekeceğim. Arkadaşlar, Shiba evriliyor şu an, farkında mısınız? Shiba ilk çıktığında bomboş bir köpek coin'iydi. Ancak şu an bir ekosistem haline geliyor. Bir ekosistem. Bakın, Doge gibi bomboş değil. Doge gibi öyle saldım çayıra mevlam kayıra değil. Benim dikkatimi çeken bir proje vardı. Bu noktada Pitbull'du. O da bir ekosistem olmak için, bir proje olmak için çok çaba gösteriyordu. Hala göstermeye devam ediyorlar. Ancak Shiba da baya bir evrimleşme gösteriyor. Baya bir ilerleme gösteriyor. Bir ekosistem haline gelmeye başladı. Neden bu konunun altını çiziyorum? Çok kısa bir sürede 1 milyon aktif cüzdana ulaştı Shibarium. Yani talep artıyor. Bunu unutmayın. Talep var. Fiyatı her ne kadar şu an düşse de Shiba tarafına yoğun, ciddi bir talep var. Bu noktada lanse edilen konulardan bir tanesi de, ki ben hiç sevmem bir projenin diğer projeye böyle killer mantığıyla yaklaşmasını. İşte Ethereum'dan %50 daha hızlı olacağını iddia ediliyordu ki baktığımızda aslında şu an öyle gibi Ethereum'dan %50 daha hızlı bir Shibarium'la karşı karşıyayız. Burn'le birlikte ki iddia edilen ayda 5 trilyon adet Burn'un olması durumunda Shiba'nın evet fiyatlama tarafında ben olumlu karşılanacağını düşünüyorum. Tabii ki öyle müthiş rekorlardan bahsetmiyorum sizlere. Ancak Burn doğası gereği kısa vadede belki olmasa bile orta vadede aslında fiyat anlamında faydalı olacağını düşünüyorum bu burnlerin Shiba tarafına. Gelişmelere baktığımızda da şöyle bir şeyi söylemem gerekiyor. Ben burada size her zaman dürüst olmaya çalışıyorum. Eylül ayında 5 trilyon adet Shiba'nın yakımını ben çok da mümkün görmüyorum. Bu noktada aslında aylık 5 trilyon adet Shiba burn'ü olacağı iddia edilse de ben bunun aylık her ay 5 trilyon adet olacağını hiç sanmıyorum. Benim tahminim aylık 1-1,5 trilyon adet arası olacağı yönünde. Tabii şöyle bir şey var. Transferlerin artmasıyla birlikte, yani alım satımların da artmasıyla birlikte işlem ücretleri daha da fazla ödenmeye başlanacak. Yani Shiba ağında, Shibarium'da bir hareketlilik gerekiyor. Bu hareketlilik ne kadar artarsa burn'ler de tabii otomatikman o kadar artmaya devam edecek. Önemli bir noktaya dikkat çektim. 1 milyon adet cüzdana çok kısa bir sürede ulaşması bence şahsen çok önemli bir nokta. Kritik bir nokta. Talebin yoğun olduğunu bizlere gösteriyor arkadaşlar. Burada veri madenciliği yapmaya çalışıyoruz. O an fiyata bakarak bir şeyler söyleyemeyiz. Burada bir bilgiye bakarak onu analiz etmeye çalışıyorum sizlere. Bu videoya bir beğeni atarsan beni çok mutlu edersin. Abone değilsen de aşağıdaki bir tuşla çok basit bir şekilde, ücretsiz bir şekilde gerçekleşiyor. Abone olursan da çok sevinirim. Şimdilik hoşça kal. Bay bay.